Ne imiş? Seçimde bir de rap müzikli klip yapılırsa Z kuşağından şu kadar oy alınabilirmiş. He alırsın. Aldın da. Yahu Z kuşağı sana dışarıdan dürtülen bir parmak mı ki etken değil de edilgen edanla kıpraşıp duruyorsun? Onların Z kuşağı dedikleri milli hamur teknesinde senin bizzat milli ellerinle milli esaslara göre yoğurman, sonra milli oklavalarla, milli dokunuşlarla açman ve en sonra da milli gönül fırınında pişirmen gereken Anadolu hamurudur. Onu teknolojinin onu sokmak istediği kalıpta kabullenmek ve sonra onun isteğine göre şekillendirmek şeklinde karşılarsan, Mars'ta kırk tane millet parkı kursan, her vatandaşa hususi bir otoban yaptırsan, her mahalle takımına bir stadyum inşa etsen, en sonunda dirseği hepten yersin.